Başla.
Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerim, değerli izleyiciler. Bugün sizlerle arabanın Fiat Linea marka aracımızın hava filtresi nasıl değişir onu göreceğiz. Tabii Fiat'ı anlatacağız ama aslında tüm araçların hava filtresi de aynı mantıkla değiştirilir. Sadece yerleri değişebilir. İşte bu araçta burada hava filtresi. Bazı araç üreticileri arabanın sağ tarafına koyabilir. Bazıları motor kapağına koyabilir. Ama genel itibarıyla tüm değişim sistemi aynı şekilde olacaktır. Videoma başlamadan önce sizlerden isteğim, lütfen kanalıma abone olun ve sağ alt köşedeki kırmızı arabaya tıklayarak da kolayca kanalıma abone olabilirsiniz. Bu video ve bundan sonraki videolarımın da ilk önce haberdar olmak için bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır, kanal bildirimlerini. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi hava filtremizin söküm işlemine başlayacağız. Daha sonra burada yeni hava filtremizden değiştireceğiz. Söküm işlemine şu şekilde başlıyoruz. Şurada kelepçemiz var şu şekilde. Bu kelepçe vidalı kelepçe değil, takmatik diyebiliriz. İşte bu şekilde takılıyor. Şu kancaya oturtarak. Tornavida yardımıyla şuradan şuradan bastırıyorsunuz. Bu çık diye atıyor zaten kendisi. Daha sonra hava filtre kabının çevresinde 4 tane yıldız vidalar var. Bu vidaları da aldıktan sonra hava filtremizin önce şu kafasını söküyoruz. Emiş hortumundan söktükten sonra hava filtremizi şu şekilde alarak opar malzeme kodu biraz tozlanmış pislikler var. Hava filtremizi alıyoruz dışarıya. Sonra aynı şekilde yeni hava filtremizi kutusundan çıkartıp yerine takıyoruz arkadaşlar. Eski hava filtremizi aldık arkadaşlar. Şimdi yenisini yerine takıyoruz.
Oturduğundan emin olalım güzelce. Sonra sökerken yaptığımız işlemin tam tersi şekilde kapağımızı tekrar yerine bağlayacağız. Arkadaşlar şimdi yeni hava filtremizi yerine taktık. Üst kapağımızı takacağız. Kapağı şu şekilde takıyoruz. Şuradaki dişliler buradaki yuvaya girecek. Yuvaya böyle soktuktan sonra hortumumuzu da hemen geçiriyoruz. Sonra şu bahsettiğim baştaki sökerken ki bahsettiğim 4 tane vidayı yerlerine takıyoruz ve böylelikle hava filtresini değiştirmiş oluyoruz. 4 tane vidayı şimdi sıktık arkadaşlar. Sıra geldi bu kelepçemizi yerine takmaya.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Vuruyor mu?
Arkadaşlar şimdi burada kerpeten yardımıyla
Strafor döşüyorum.
şuradan tutturarak
Ondan sonra takacağım.
Elini böyle kalsın mı oğlum?
He?
Böyle kalsın mı?
Ya çatı 10 dilim diye söktüm attım. Hem ısı kaybını önlemek için.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam sağ olun.
Nasılsın hacı abi?
Teşekkür ederim canım, sağ olun.
Elini kaldırır değil mi yapacağım?
10 dilini kaldırır canım.
Hayırlısı çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Yalnız artık o derelere, gizli dere falan onları dikecek yani.
Heh. Aynen, aynen. Başa artık. Oldu, hadi Allah'a emanet ol. Kolay gelsin.
Oldu, Allah razı olsun sen.
Ben de dedim acaba bunun üstüne mi atacak ya? Ben öyle anladım.
Yok canım, bunun üstüne ne atacağım?
Ben hiç kafamı kaldırıp da çatıya bakmadım.
Evet, bunun üstüne olsa anasız kimse yapmaz. Beton olsa daha iyi.
Arkadaşlar şuradaki kentiç de şuraya böyle bastırdığınızda şu şekilde bu setten şunu tırnağı attırı takıyorsunuz. Kelepçeyi takmış oluyoruz. Böylelikle hava filtre değişim işlemini tamamlamış olduk. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen ekranın sağ alt kısmındaki kırmızı araba resmine tıklayarak kanalıma abone olun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.